Evet arkadaşlar, ben Furkan Coşkun. Bugün RFS oyununa bakacağız. RFS oyununda uçak nasıl kaldırılır, nasıl indirilir onları göstermek istiyorum. Öncelikle RFS oyundan biraz bahsetmek gerekirse bu oyun mobil oyunlar içerisinde en iyi uçuş deneyimi sunan oyun bence. En iyi uçak simülatörü. Tabi bilgisayarlarda Microsoft'un olan da var ama onu telefona indiremediğimiz için ve onu da video çekemediğim için RFS'nin videosunu çekiyorum. Bu oyun paralı bir oyun. Şu anda fiyatı tam aklımda değil ama ben aldığımda 3 liraydı. Şimdi 25 lira falan herhalde. Biraz erken almıştım ben ilk çıktığında. Ama bir de tabii bunun prosu var. Prolar birazcık pahalı. Ayda 25 lira gibi fiyatı var. Bir de abonelik üzerinden gidiyor. Yani bir sefere mahsus alınmıyor. Uçak olarak normalde size 3 tane uçak sunuyor. Geriye kalan uçakları almak için Pro'ya geçmeniz lazım ama her türlü uçak var yani A380'den tutun Concorde'una, böyle Cessna'lardan Tupolev'e kadar, McDonnell Douglas falan birçok uçak varyasyonu var. Biz A320 ile uçacağız. Türk Hava Yolları dış kaplaması Türk Hava Yolları olarak ayarladım. İstanbul Esenboğa, İstanbul Atatürk, Ankara Esenboğa yapacağız. Yeni havalimanı maalesef oyunda yok daha henüz. Bahçedeyim, eğer böyle kuş sesleri falan geliyorsa kusura bakmayın. Şu koronalı günlerde evde kalmak lazım ama yalnızca apartmanın bahçesine indim, yani maskem falan da var. Ama maskeyi video çekerken sesim daha net çıksın diye şimdilik çıkarttım. Ama internet ev internetine bağlı olduğu için şu an çekmiyor. Küresel veriden fedakarlık edelim. Normalde gate'den de kalkış var ama ben direkt pistten kalkış tercih ettim video çok uzamasın diye. Öncelikle ışıkları açmanız gerekiyor. Tabi bu göstergeyi de açarsanız kalkış çok daha kolay olacaktır. Flapları belli bir miktar açmamız gerekiyor ki yukarıya doğru daha rahat bir kalkış gücü uygulasın, yoksa kalkışı gerçekleştiremeyiz. Çok daha uzun bir piste ihtiyacımız olurdu yani eğer flaplar olmasa. Tabi bu çok yüzeysel bir anlatım oluyor. Çünkü tabi normalde Microsoft'takinde falan bir sürü ek şey var ama bu bir mobil oyun olduğu için o kadar detaylı sunamıyor maalesef ki.
80 knots.
Şu sol taraf hızımızı knot cinsinden gösteriyor ve VR olarak gözüken yer tam kalkış hızı, yaklaşık 140 knot'ta falan. Sağ tarafta da denize göre mil yüksekliğimiz var. Yaklaşık 10-15 derece ile kalkmamız gerekiyor. Ben şu anda 15'in biraz üzerine çıktım. Flapları kapatalım. İniş takımları, ışıkları da kapatalım. Şuradan otopilota geçiyoruz.
Oyunla ilgili pek bilinmeyen bir özellik var. Herkes kameraları şu şekilde değiştiriyor ama bu kameraları aslında sağ üzerine basılı tutup sağa çevirdiğinizde, sağ ettirdiğinizde de farklı bakış açıları var. Koronadan sıkılınca yapmadığım bir oyun incelemesi kalmıştı, onu da <laughs> yapıyorum. İşte şöyle tüm hepsine bakalım. Benim en sevdiğim ama en sonuncular çünkü yolcu koltuğunda da şöyle gördüğünüz gibi kamera bakış açıları var. Tabi uçak sağa doğru döndüğü için şu anda yolu görüyoruz. Şurada da pist falan da gözüküyor hatta. Tabi diğer yolcunun bakış açısı. Tabi eğer gate'den kalsaydık yolcu ve kargo alıp almayı, yakıt alıp almayı da gösterecektim ama video çok uzardı çünkü taksi falan çok uzun sürüyor. Buradan uçağın işte nereye gittiğini falan görebiliyorsunuz harita üzerinde. İşte varış noktalarını belirleyip o bölgenin koordinatlarını girdiğinizde de gözüküyor ama o bölgeli o kısımları elbette şey yapmayacağım, göstermeyeceğim çünkü ayarlamalar biraz uzun sürebiliyor. Direkt şuradan zaten hızı ve baş gösterge yani uçağın yönünü, uçağın nereye gideceğini ayarlıyorsunuz. Şuradan da yüksekliği alt dediği yerden. Tabii ben daha hala alışamadım, parmakla gösterip şuraya şuraya diyorum ama hepiniz anladınız yani speed, uçağın yönü ve yükseklik. VS dediği yerde uçağın yükseklik değişimi, yani şu anda mesela uçak yukarıya doğru çıkıyor çünkü sıfırın üzerinde. Holding off'tan da otopilotu kapatabilirsiniz, yani kendiniz de uçabilirsiniz veya işte ben speed'i kapatıp geriye kalanlar otopilotta hızı kendim de ayarlayabilirim. Öyle işte şu aşağıdan ayarlamalar var. Onun dışında şuradan çeşitli göstergeleri de bakabilirsiniz. Ki bunlar uçağın içinde de çalışır durumda yani. Şuralar cidden öyle süs olarak konmuş değil. Oyuna göre kendini ayarlayan noktalar. Şu anda uçak sağa doğru dönüyor çünkü daha farklı bir noktayı ayarlamıştım. Ben şu noktaları ayarladım. Uçağın izleyeceği güzergah olarak ve Ankara'ya kadar gidecek ama yolu videoya çekmeyeceğim. Çünkü şimdiden 6 dakika olmuş. Yolda çekersem çok uzun sürebilir. O yüzden direkt inişe geçelim. İnişe geçmeden hemen şuradan da ufak bir şey göstereyim. Şuradan saati ayarlayabiliyorsunuz mesela. Normalde kendini gerçeğe göre ayarlıyor internete bağlı olduğu için ama isterseniz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Uçağın özellikleri biz direkt gate'den değil de runway'den kalktığımız için yolcu ve kargomuz yok. Hava durumunu gerçeğe göre ayarlıyor ama siz buradan işte farklı da yapabilirsiniz. Tabi türbülansı çok arttırmayalım. İniş yapmak çok zor oluyor.
Arızalarda rastgele arıza modunu seçebilirsiniz veyahut işte bir arızayı kesinleştirip ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Böyle ekstrem bir şeyler yapmak istiyorsanız. İşte orası da işin birazcık daha farklı bir ayarı. Ama ben genelde gerçek özelliklerde uçmayı daha çok seviyorum. Daha gerçekçi oluyor. Şuradan direkt ILS'e de inebilirsiniz ama ben ayarlamaları yapılana kadar ILS'te kalacağım. Sonra kendim inmeye çalışacağım. Işıkları açıyoruz. Göstergemizi açıyoruz ki şurada bir çember var. O çember uçağın muhtemelen gideceği yeri gösteriyor. Yani bu sürat ve bu fitte. İniş takımlarını açıyoruz. Spoilerler, frenler. Manuel iniş yapmıyorsanız tabi bu göstergeye gerek yok ama ben manuel iniş deneyeceğim için bu göstergeye göre şey yapacağım. Ayarlayacağım. Evet, tamamdır. Şurada sol tarafta ref denilen yer uygun iniş hızı. Yani yaklaşık 130 knot'ta inmemiz gerekiyor. Onun daha aşağısı bir hızla inersek daha aşağı hızlarda uçağın çakılma durumu olabilir. Daha hızlı inersek de yine uçak zarar görür. Gerçek hayatta birazcık daha gerçekçi olsun diye. Ki bu oyunda daha çok hızlı inerseniz uçak şey oluyor, yani patlıyor. O efekti de yapmışlar. Rüzgar soldan 12 knot'ta vurduğu için birazcık böyle uçağın burnunu sola doğru çevirmek mecburiyetinde kaldım. Şu en sol altta rüzgarın hangi yönden ne kadar hızla geldiğini gösteriyor. Normalde 60 knot'tayken geri iticileri kapatmam gerekirdi ama işte konuşmaya dalınca onu unuttuk. Uçağı nasıl kapatıyoruz? Bu havalimanında şuradan görüldüğü üzere taksi olmadığı için direkt uçağı kapattığınızda zaten oyun bitiyor.
Yasin bu evde mi?
Evet, Yasin evde.
Şuradan da ışıkları kapatalım. Şuradan motor kısmına gelip motorların üzerine tıkladığınızda da oyun bitiyor. İşte şurada raporlar var. Uçuştan çık diyelim. Tekrar oynaya bastığınızda da zaten bunu farklı açılarda izleyebiliyorsunuz. İnişi bir de şu kameradan izleyelim. Farklı açı dedim ama farklı kamera aslında.
Aferin senin de. Gördün mü? Ben de kaydıraktan
Bence gayet güzel bir iniş. Yani ellerime sağlık. <laughs> Evet, şuradan da zaten geri deyip çık deyip oyunu bitirebiliyoruz. Şuralarda da buradan değil, özür dilerim. Şuradan da işte geçmiş uçuşlarınıza bakabiliyorsunuz. Hangi uçakla uçtunuz, hangi tarihte, nereden kalkıp nereye gittiğiniz falan. Yurt dışı uçuşları da var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı da uzun bir video oldu ama ne yapalım artık. Sağ olun, var olun. Evde kalın. Bana uyup bahçeye inmeyin ve sağlığınıza dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Sevdiklerinize de.